Kerem gelirler.
Abi. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Cümleden selamünaleyküm. Cumanız mübarek olsun. Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Sağ olasın. Selamünaleyküm. Selamlar. Cumanız mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Yakup.
İyi, fena değil. Selamünaleyküm. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
İyi Allah'a şükürler olsun. Başkanım hayırlı cumalar. İyiyim sağ ol. Ben Allah'a şükürler olsun. Gayet iyi.
Hafiz hocam, İsa hocam.
Yavuz'um merhaba.
İmamlar.
Tekbiri getir. Dua edelim.
Hüseyin abi şöyle. Tamam getirelim. Hocam biraz genişletelim orayı da. Genişletelim.
Hem kan sıçraması, hem kan sıçraması.
Genişletelim. Kan sıçrayabilir. Açalım şöyle.
Üzeriniz kan sıçrayabilir.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Osman gelmedi.
Allah hayırlı mübarek eylesin. Amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Allahümme ensur men nasaraddin ve ahsul men hazelel müslimin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem Sultanül Enbiya, Burhanül Esfiya, Şefii Ruzi Ceza Melce-i Fukara, Ani Bihi Ebel Kasım Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu için. Hasadan bu hanelerden, bu yurtlardan, bu mekanlardan gelmiş olan mevtarımızın ruhlarını edik vasıl eyle ya Rabbi. Korktuğumuzdan emin eyle, umduklarımızdan nail eyle ya Rabbi. Görünür görünmez kazalardan, takat gelmez belalardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, yavrularımızı dinine, diyanetine, devletine sahip olan, annesini babasını tanıyan hayırlı evlatlardan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin, kesmiş olduğumuz kurbanımızı İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail'in kestiği kurban gibi sen kabul eyle ya Rabbi. Amin. Bu cemiyeti, bu cemaati hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Amin. Şurada seçim büromuzu açmaktayız. Büromuzu hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Amin. İslam alemine, insanlık alemine, bizlere hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbel alemin, partimizi ve seçmenlerimizi, seçimli arkadaşlarımızı her yerde muzaffer eyle, başarılı eyle ya Rabbi. Amin. Şu mübarek cuma saatinde gökten hayırlı rahmetimizi, yerden hayırlı bereketimizi sen ihsan eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbel alemin, bütün ölmüşlerimizin ruhunu da şad eyle ya Rabbi.
Bizi birlik beraberlikten ayırma ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Böyle birlik beraberlik içerisinde çalışıp ileride daha iyi muzafferiyetlere, başarıya ulaşmamızı sen nasip eyle ya Rabbi. Hayırlar fethi, şerlerin defi, gönüller muradı için, Allah'ın rızası için, cemiyetimizin hayırlı ve mübarek olması için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Hayırlı olsun vatana millete.
Hayırlı olsun. Sesi almaz başkanım.